Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hocanız. Bugün algoritmalar dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü dersimizde algoritmalarla ilgili bir örnek yapacağız. Akabinde akış diyagramlarında kullanacağımız güzel bir programın tanıtımını yapıp kurulumunun nasıl yapıldığını göstereceğiz. Ve bu program üzerinde akış diyagramlarını, yani bu şekiller üzerinde işlemin nasıl yapılacağını anlatacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım örneğimize. Örneğimizde şöyle diyor. Bir öğrencinin klavyeden girilen iki notunun ortalamasını hesaplayan ve çıkan sonuca göre notu iyi veya kötü olduğunu ekrana yazdıran programın algoritmasını ve akış şemasını hazırlayınız. Ortalama 70'ten büyük ise iyi, küçük ise de kötü olarak kabul edilecektir demiş arkadaşlar. Şimdi ben algoritmasını öncelikle bakın algoritmasını burada, akış şemasını ise dediğim gibi anlatacağım. Program üzerinde hazır yapacağım. Algoritmasını yazmaya başlıyorum. Bakın. Adım adım devam ediyorum. Adım değil de A1 diye başlayayım. A1 adım 1'den esinleniyor. Çünkü A1, A2, A3 diye devam edeceğim. A1 başla. A2 bakın diyor ki klavyeden girilen iki notun. Gerçi daha öncesinde şurada bir değişkenlerimizi belirlememiz lazım. Bakın sınav 1, şuraya ilk önce bir başlık atayım değişkenler diye. Değişkenler şunlar olsun. Sınav 1 eşittir x olsun. Tamam mı? Sınav 2'de y olsun. Aynı zamanda ortalama hesaplayacağımız için ortalama da yine ort diye bir değişkenimiz olsun arkadaşlar. Bakın bunları baştan bu şekilde belirtiyorum ki hangi değişkenlerimi kullanacağımı bileyim diye. A2'den devam ediyorum şimdi. Bakın. Şurayı biraz daha aşağıya alayım. Şurayı da kaldırayım. Evet. A2'den devam ediyorum. Şimdi burada A2'de ne varmış? İlk önce iki notun klavyeden girilmesi değil mi? Hemen başlıyoruz. Sınav şuradan yazayım. X Değerini şöyle küçük yazalım. Değerini gir. A3 Y değerini gir. Gir. A4, bakın X ve Y, yani sınav 1 ve sınav 2 notunu klavyeden girdirdik. Şimdi bir sonraki adımda ne olacak? Bu iki notu toplayıp ortalamasını alacağız. Yani toplayıp 2'ye böleceğiz. Bakın ort diyorum. Ortalama eşittir. Parantez içerisinde x artı y, x artı y parantezi kapat, bölü 2. Bakın ne yaptım? Sınav 1 ve sınav 2 notunu topladım. 2'ye böldüm. Yani ortalamasını almış oldum. Şimdi ortalaması elimde. Bu ortalamaya göre benim ekrana iyi veya kötü yazmam gerekecek. Yani ortalamam 70'ten büyükse iyi, küçükse kötü yazacak. Yani burada bir karar ifadesi var. Biz karar ifadelerinde her zaman eğer kullanıyoruz. Bakın. A5 diyorum. Eğer ortalama büyüktür 70 ise, ortalama 70'ten büyük ise, yani ne yapacak? Ortalama 70'ten büyük ise iyi yazacak. Küçük ise de kötü yazacak ekrana. Bakın şimdi ben burada bir A6 adımını yazayım. A6 adımı olacak ve A7 adımı olacak. Ve en sonunda da A8 adımıyla ne yapacak? Programı bitirecek. Bakın bitir yazdım. Bakın bitirme işlemini yazdım hemen. Şimdi ortalama 70'ten büyük ise A7'ye git diyorum. A7'ye git. Bakın A7'de de 70'ten büyük olduğuna yazacaktı. Ekrana iyi yaz dedim. Peki 70'ten büyük değilse ne yapacak? Bakın eğer ortalama 70'ten büyük ise A7'ye git. Değilse, bakın değilse ne yapacak? A6'ya gelecek. Ekrana kötü yaz. Bakın ekrana kötü yazacak. Daha sonra ne yapacak? Bitire gitmesi lazım. Bakın programlar her zaman yukarıdan aşağıya doğru işler arkadaşlar. Önce birinci satır, sonra ikinci satır, sonra üçüncü satır işler. Ne yapacağız? Burada da ekrana kötü yazdıktan sonra bitir olan adıma gitmemiz lazım. A8'e git diyoruz. Baştan bir inceleyelim. Başla dedik. X değerini girdik. Y değerini girdik. Ortalamamızı hesapladık. Ortalama 70'ten büyükse dedik. A7'ye git. Ekrana iyi yaz ve bitir. 70'ten büyük değilse mecbur bir alt satıra inecek. Ekrana kötü yaz. A8'e git. Yani A8'de ne? Bitir. Şimdi örneğimizin algoritma kısmı bitti. Şimdi akış şeması kısmına geçeceğiz. Öncelikle akış şeması için kullanacağımız programı ben size anlatacağım. Şöyle akış şeması için kullanacağımız program bizim Flowchart Visual Programs Language diye geçiyor. Bu program çok güzel bir program gerçekten. Hani hazır burada şekillerimiz var. Direkt sürükle bırak yöntemiyle ve çalıştır diyerek doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliyoruz. Programın kurulumu çok basit. Ben size açıklama kısmında programın setup'ını zaten bırakacağım. Oradan indirip bilgisayarınızda kurabilirsiniz. Şöyle nasıl kurulduğunu resimlerle ben size hemen kısaca anlatayım. Bakın setup'a tıkladığınız zaman karşınıza şöyle bir ekran gelecek. OK deyip bir sonraki adıma hemen geçiyorsunuz. Daha sonra şurada bakın bilgisayar simgesi olacak. O bilgisayar simgesine tıklıyorsunuz ve kurulumla başlamak için olan bir sonraki adıma devam ediyoruz. Daha sonra burada işte programın ismi yazıyor ve kurulacak olan, kapatılacak olan yerin ismi yazıyor. Burada Continue deyip Continue butonuna tıklayıp burada da aynı şekilde devam ediyoruz. Bir sonraki adımda zaten kurulumu yapmaya başlıyor ve en sonunda successful diyerek programın kurulumunu yaptıktan sonra burada tamam deyip programımızı çalıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hemen programın üzerinde işlemimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle bakın başla işin seçtim start kısmını. Başla dedim. Daha sonra ne yapacağım? Sınav 1 ve sınav 2'yi girecektim ben klavyeden. Hemen bakın mesaj kısmından sınav 1 notu diyorum. Değişkeni de x olsun dedim. Hemen buna bağlıyorum ben bunu. Üsttekine bağladım bakın. Şuradan bağla dediğinizde üsttekine bağlama işlemi yapıyor. Bakın in var, out var. Giriş ve çıkış için. Tekrardan bir not daha gireceğim. Sınav 2 notu. Bu da y olsun. Bakın.
Evet. Sınav 1 ve sınav 2 notlarını bu şekilde girdik. Şimdi ne yapacağız? Bunun ortalamasını alacağız değil mi? Hemen bakın şuradan tekrardan işlemden dikdörtgen seçiyorum. Bakın burada atama, aritmatik ve string işlemler var. Biz burada ne yapacağız? Eğer değişkene bir değer atacaksak, klavyeden değil de bir değer atacaksak atama işlemini yapacağız burada. Değişken adını seçip, bakın şuradan değişken adını seçip var olan değişkenlerden veya kendimiz bir değişken buraya yazıp değer atacağız. Ama biz burada ne yapacağız? Bir aritmatik işlem yapacağız değil mi? Ortalamasını bulacağız. Ben burada işlenen X ve Y'yi seçiyorum. Bakın burada ortalama için herhangi bir formül yok. Öncelikle şunu yapacağız. İkisini toplatacağız. Daha sonra bunu 2'ye böleceğiz. Sonuç değişkeni de orta olsun. Bakın. Şu şekilde. Bunu da üsttekine bağlıyorum. Aynısından bir tane daha koyuyorum. Bakın şimdi de şuradan ortalama diyorum. Şuradan bölü diyorum ve 2 diyorum. Ne yapacağım? Ortalamayı 2'ye atacağım. Yine sonuç değişkeni bakın ortalama olsun dedim. Tamam dedim. Tekrardan. Burada aslında şu iki işlemde ortalamasını aldım. Tekrardan buna da bağladım. Artık ortalamam benim elimde. Bakın. Ortalamam benim elimde. Artık bu ortalamaya göre iyi ya da kötü yazdıracağım. Bakın şu ifadede neydi benim? Şartlı dallanma, yani karar yapıları için kullanıyordum. Bakın karşılaştırma. Karşılaştırma neye göre? Ortalamaya göre. Bakın ortalamam benim büyüktür 70 ise, değil mi? 70'ten büyük iseydi değil mi? Ortalama 70'ten büyük ise ne yazacaktı? İyi. Küçük ise kötü yazacaktı. Tekrardan bakın ekrana değer yazdırmak için bakın out diyorum, çıkış ifadesi şuraya atıyorum. Mesaj yani 70'ten büyük ise evet, küçük ise hayır yazacak. Buradan ne yazalım? İyi. Ortalama şuradan iyi yazdım. Tamam dedim. Bakın bunu şuna bağlayacağım hemen. Yine bağla diyorum. Bakın direkt evet. Evet, ortalama 70'ten büyükse evetse iyi yazacak. Eğer küçük ise de bakın şuraya bir daha atıyorum.
Yine bu sefer de kötü yazacak diyorum. Bakın. Şuna da tekrardan bağlıyorum. Yani ortalama 70'ten büyük değilse, evetse iyi yazacak, değilse kötü yazacak. Tabi bunların hepsini daha sonradan ne yapmam lazım? Bitişe bağlamam gerekiyor. Bakın bunu buna bağlayacağım. Bağladım. Bunu da yine buna bağlayacağım. Onu da bağladım. Evet, programım şu an bitti. Bir çalıştıralım, görelim nasıl oldu diye. Bakın şuradan çalıştır dediğiniz zaman arkadaşlar önce kaydetmemiz gerekiyor tabi dosyamızı. Şuradan hemen bir kaydedelim. Ortalama hesaplama diyeyim. Ortalama hesap. Tamam, ortalama hesap olsun. Kaydet diyorum. Bakın direkt karşıma, bakın şu şekilde bir daha durdurayım. Çalıştırdığım zaman karşıma bakın şöyle bir ekran geliyor. Niye? Çünkü şunlar klavyeden bir değer girmemizi sağlıyordu, değil mi? Bakın klavyeden benden bir rakam, bir sayı istiyor, not istiyor. Sınav 1 notu girelim hemen. Sınav 1 notu 80 olsun. Enter diyorum. Bakın bir sonraki adıma geçti. Sınav 2 notu 65 olsun. Ne olacak ortalaması normalde? 72,5 civarı çıkacak. Yani ortalama iyi yazması lazım bana ekranda. Bakın geldi. Ortalama iyi yazdı. Bakın işledi tekrardan. Şimdi bir daha baştan kapatıyorum şunu. Bir daha şöyle çalıştırıyorum. Bakın sınav 1 notu bir daha girelim. 50 girdim. Sınav 2 notu 40 girdim. Bakın şu akışı dikkat edin. Akış buradan böyle devam ediyor. Buradan tak buraya, sonra dura geliyor. İşlem bitiyor bakın. Şuradan şöyle gelecek. Hayır diyen ortalama kötü yazdıracak ekrana ve duracak bakın. Bakın gördüğünüz gibi ortalama kötü yazdı ve işlemi bitirdi arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, derslerimizden haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Akış diyagramları derslerimize kaldığımız yerden bir sonraki derste devam edeceğiz örneklerle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek